Merhabalar arkadaşlar, bugün harika bir video serimizin daha başına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatta kalma oyunu olan Green Hell oynuyor olacağız. Temel anlamı, hikayesi bildiğimiz hayatta kalma oyunu olarak düşünebilirsiniz bu oyunu. Sıfırdan başlayıp çıplak ellerimizle tahtasından sopasına, baltasına, evimizden yatağına her şeyi yaptığımız bir oyun olacak. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu, bu ve bunun gibi videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Günlük yaşantımız başladı. Böyle bir ormanda doğduk. Ormanda bu, bu tarz ağaçlarda çevrelerinde çok fazla ip bulunuyor. Halat, ip gayet iyi oluyor. Etkileşimler sadece bir ürün yaptığımda, yani ağaçları kırma vesaire elimle kıramıyorum. Tahta yapmam gerekiyor onun dışında. Öyle kırabiliyorum. Burada önemli olan şu an gördüğünüz saatimde hayatta kalma unsurları var. Karbonhidratları, proteinleri vesaire gibi besin kaynakları var. Onun dışında bacağımın her tarafında yara, bere, sülük yapışması gibi şeyleri kontrol edebiliyorum. Böyle bir avantajı var. Çevrede bulduğum yemekler benim için çok değerli çünkü ilk seviyede yemek yapması gerçekten çok zor, zaman alan bir şey. Onun dışında N'ye bastığımızda bir el kitapçığımız var. Burada çeşitli ürünler, ağaç evler, küçük evler, oyunu kaydedebilmemiz için şeyler, sağlığımızla ilgili çeşitli ilaçlar, onun dışında base'imize korumalar, kalkanlar, hani kamp ateşidir. Hani basit bir şey olarak düşünebilirsiniz. Gayet eğlenceli bir oyun oyundu. Bu oyunun bir güzel tarafı, en azından benim sevdiğim tarafı, oyunun gerçeğe çok yakın olması. Nasıl gerçeğe çok yakın olması? Şu şekilde. Şimdi normal diğer oyunlarda gidiyorsunuz, biri size saldırırsa yara alıyorsunuz vesaire. Ama bu oyunda her şeye dikkat etmelisiniz. Proteini, karbonhidratı, yağı söylediğim gibi başta. Onun dışında sülükler yapışıyor, arılar sokuyor, derinizde ufak yaralar oluşuyor. Yani gerçekten çok kapsamlı, eğlenceli bir oyun. Aynı zamanda bu oyuna arkadaşlarınızla girebilirsiniz. Yani tek gireceğim, ne yapacağım gibi düşünmeyin. Arkadaşlarınızla beraber de oyuna girebilirsiniz. Bazen bağlantı sorunları olabiliyor ama mutlaka öneririm sizlere. Çeşitli larvalar var. Bu larvalar önemli, yiyebiliyorum. Bu benim protein kaynağım. Aynı zamanda çeşitli şeylerde de kullanabiliyorum. Hani ileriki, sevi- ileriki seviyelerde zaman geçtikçe sizlere bunları gösteriyor olacağım. Daha odun yapma fırsatı bulamadık.
Bir ağaç kırıp yapmam gerekiyor ama öncesinde tabii ki yerden bulmam lazım. Çevrede odunlar, ince sopalar var. Bir tane böyle odun bulsam aynı zamanda halatla beraber yapıyorum. Şu anda da buldum bir halatla beraber bunu meşale haline getiriyorum ama meşaleyi bir sopa gibi damage vurmak için, saldırı yapmak için kullanabiliyorum. Yani bu oyunda benim en zorlandığım alan taş bulması. Yani büyük taş bulabiliyorum ama büyük taşı işlemem gerekiyor. İşleyemediğim için yani küçük taş bulması gerçekten zor. Yani çoğu oynadığım, denediğim bu oyunda çok kez denedim, çok kez oynadım. Ama dediğim gibi taş bulması gerçekten bazılarında imkansız hale geliyordu. Genelde dere kenarlarında, kayaların üstünde oluyor taşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bir meşale yapıyor olacağım ama yakmayacağım. Sopa olarak damage vurmak için, hasar vermek için kullanıyor olacağım. Bire bastığımda direkt elime geliyor. Yaptığım silahlar, ileride de balta yapıyor olacağım. Onları da gösterici olacağım nasıl yapıldığını. Yaptığım silahlar oraya geliyor ve ben bir, iki, üç, dört tuşlarını kullanarak bu silahları elimden elime geçirebiliyorum. Her yaprağın çeşitli görevi var. Mesela ileride buluyor olacağım Morino yaprağı. Morino yaprağından bir hasar aldığımda, yara aldığımda onu bandaj yapıyorum ve onu vücuduma sarıyorum. Bu şekilde onun bana hasar vermesini, zarar vermesini engelliyorum. Siz de bu oyunu oynadıysanız veya yapmamı istediğiniz, abi şunu eksik yaptı, abi bu ne gibi şeyler söylüyorsanız hani yorumlarda mutlaka belirtin, ben de öğrenmiş olurum. Oyunu çok kapsamlı, detaylı bir şekilde bilmiyorum maalesef. Ben de öğrenmiş olurum sizlerden. Hatta fırsatınız olursa beraber de oynayabiliriz bu tarz oyunları. Ben aynı zamanda Kick'te de yayın yapıyorum. Orayı da takip edebilirsiniz dilediğiniz zaman. Aramıza katılabilirsiniz. Orada da görüp abi ben de oynayayım, kardeşim ben de oynayayım diyebilirsiniz. Burada sülükler genelde suda yapışıyor. Elimden geldiğince suya girmemeye çalışıyorum. Çok fazla sülük var. Girdiğinizde çıktığınızda bacağınızın sağında solunda kollarında sülük olabiliyor. Yani zarar veriyor mu bu sülük? Çok fazla zarar vermiyor. Ama niye yapışsın? Kanınızı emiyor. Balık tutma vesaire biraz daha ileri seviyede olacak. Taşları buldum sonunda. Hani taş bulmak gerçekten zor demiştim. Bu oyunda yani şansımıza bu bölümde dört beş tane taş buldum.
Yani gerçekten bazı oyunlarda hiç bulamadığım anlar oldu ve inanılmaz zorlanıyordum. Çünkü biliyorsunuz taşla balta yapmam lazım, bıçak yapmam lazım. Yani taş devri seviyesine en azından erişmem gerekiyor. O yüzden taş benim için çok çok önemli. Ama onun dışında hayatta kalma oyunlarında dikkat etmeniz gereken şeyler, bildiğiniz gibi hayatta kalmanın normal içgüdünün olayı barınacak bir yer, yemek ve savunma. Öncelikle barınacak yerimizi yapmamız gerekiyor. Güzel bir alan bulup eşyalarımızı oraya koyup evimizi yapıp aynı zamanda hem save almamız için de kayıt almamız için de bu önemli. Ondan dolayı yapacağız, evimizi yapacağız güzel bir yere. Çevresinde böyle çok fazla börtü böcek olmayan, bizleri rahatsız edecek olmayan bir yer bulacağız. Hem su kenarı da olmalı. Bu da su da çok önemli. Yemek su, suyun içine giriyor aslında. Su da çok önemli. Su biliyorsunuz direkt gerçek hayatta bile üç günde ölüm. Oyunda çok daha kısmışlardır bunu. Bunun sürecini. O yüzden bütün bu etkenlerin hepsine dikkat ediyor olacağız. Şimdi yapabileceklerimize bakmaya çalışacağız. Vücudumuzda herhangi bir şey yok. Bize zaten uyarı vermedi sağlıkla ilgili. İpim biraz az kalmış. Yaprağım var. Taşım var. Acıktığımda muz yiyor olacağım. O da yanımda dursun, stokta dursun. Şimdi temel amacım elimden geldiğince lootlanarak gidip yerleşecek su kenarı güzel bir alan bulmak zorundayım. Su önemli. Hem temizlik açısından kirlenme çok fazla oluyor. Hem temizlik açısından önemli. Hem de bir su kaynağı kendime içecek yapabilme açısından önemli. Kurbağalara dikkat edin. Çünkü bu kurbağaları elinize aldığınızda direkt zehirleniyorsunuz. Bunları ileride öldürüp yakalayıp pişirip yiyor olacağım. Salyangozları direkt yiyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Hem protein, gerçekten protein kaynağı olarak salyangozları yediriyor bize oyun. Yani aslında burası güzel. Karşıya rahat geçebileceğim bir alan. Su var yanımda. Rahatlıkla aşağı suyun yanına inebiliyorum. Burası güzel bir alan. Burayı yapıyor olacağım. Evimi buraya yapacağım. Ardından çeşitli lootlanmalar, toplamalar, her şeyi yapıyor olacağım. Beraber yapıyor olacağız. Evimi buraya kurdum. Şimdi bunun için malzeme toplamam gerekiyor. Bu malzemelerde otlar, yani bu zaten evin çevresinde var. O yüzden rahatlıkla bulabileceğim alan. Topladığım odunları yerleştirdim. Uzun odun lazım. Uzun sopa lazım.
İp lazım. üç tane uzun sopa. iki tane, iki, iki, dört tane ip lazım. Onun dışında adını unuttum. Yapraklardan lazım. Onları takıyor olacağım. Onları yerleştiriyor olacağım. Ondan sonra evim tamamlanıyor olacak. Gece yatıp hem de aynı zamanda save alabileceğim bir alanım olacak. Kamp ateşi yakacağım. Kamp ateşi yaktıktan sonra hiçbir problemim kalmayacak. Kamp ateşi yakma sürecinde de detayları nasıl yakılması gerektiğini, çünkü gerçekten kolay bir şekilde yakılmıyor. Bazı malzemeleri toplayıp bazı malzemelerin yerleştirilmesi gerekiyor. O yüzden kamp ateşi kısmında sizlere nasıl yakılması, en basit nasıl yapabilirsiniz onu da aktarıyor olacağım. Belki bu videoda, belki bir sonraki videoda. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın, sizlerden ricam. Yine uzun odun ihtiyacım var. Uzun odun lazım. Hani ileride bu evimizi geliştiririz, bir üst eve çıkarız. Baktık biraz da her şeyimiz tamam, yemeğimiz, içeceğimiz, sağlığımız hepsi yerinde. Alırız odunlarımızı, her şeyimizi toparlarız. Bir sonraki evi yapıyor oluruz. Yani biraz daha lüks yaşama, rahat yaşama geçiyor oluruz beraber. Odunum aşağıya düştü. Arkadaşlar şu odunları almam lazım. Taş buldum, o da güzel, taş buldum. Suyun içinde odunlar. Ayağımın yanından yengeç geçti bu arada. Bir tane sopa ihtiyacım vardı. Onu da koyduktan sonra yaprakları seriyor olacağım evimin üstüne. Şimdi iple bağlayacağım. İple bağlama aşaması da var ama onun dışında bu büyük ağaçlardan bayağı bir yaprak toplamam lazım. Ama yerde olanları da var. Bunların hani ağaçlaşmamış şekilde yaprak gibi, çiçek gibi duranlar da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Çok daha rahat oluyor kırması. Yani öbürü on vuruşla kırılırken bu iki vuruşla bir beş vuruşla kırılıyor. O kadar kolay kırılmıyor da. beş vuruşla kırılıyor. O yüzden oradan elde edebilirsiniz bu gibi şeyleri. Çok daha rahat oluyor. Çok daha ulaşılması kolay oluyor. Böyle bir alan seçerseniz hani sağa sola gitmek yerine, çok uzaklara gidip malzeme taşımak yerine böyle yakından, sağınızdan, solunuzdan, önünüzden, arkanızdan bir sürü ürün, bir sürü yaprak toplayabilirsiniz. O yüzden rahat bir yer seçtim, güzel bir yer seçtim, su kenarı seçtim. Yani en çok zorlayacak şey şu an aklımda görünen su gibi duruyor. Bir yere kadar yine yemekle idare edebilirim. Larvalarım, salyangozum, onun dışında muzum var iki tane. O yüzden idare edebilirim.
Ama su çok önemli. Suyu ulaşabilecek, suya ulaşabilecek bir şey yapmam elzem. Yani standart hayatta kalmaya çalıştığımız bir alan. Belki ileride kanal çok büyürse, çok çok ilerlersek bu alanda kendim de hayatta kalma videosu çekebilirim. Ben ekibimi de alırım. Böyle bir video çekebilirim. O yüzden bunu izlemek isterseniz de like at, abone olmayı unutmayın. Şimdi evimizi yaptık. Biraz daha çevrede dolanıyor olacağız. Bakacağız sağa sola neler yapabiliriz, neler elde edebiliriz. Arkadaşlar şimdi kalp malz- kamp malzemelerimizi hazırlıyor olacağız. Şimdi bu kısımda kamp malzemeleri için burada ağaçlarda gördüğünüz gibi kuruyan yapraklar var. Kuruyan yapraklar gerçekten önemli çünkü kıvılcımlama için, yakabileceğim ateş için bana bir zemin hazırlıyor. O yüzden bu kuru yaprakları toplamam gerekiyor. Ağacı yıkıp kuru yaprakları aldığımda bir de e, kamp ateşimi kuruyor olacağım. Ardından da ateş yakıyor olacağız. Yine yatağımın önüne kuruyor olacağım. Kamp ateşimi, gerekli malzemelerini, tahtalarını, ufak sopalarını hepsini ekliyor olacağım. Ardından kamp ateşimi yakacağım. Yatağımın direkt önüne ekleyebilirim. Hani biraz daha realistik olması açısından şöyle düşünebilirim. Böcek gelmesin, kapımın ağzına bir yaratık hayvan gelmesin gibi şeklinde. El matkabı yapmam gerekiyor. El matkabı da geçmişte ellerinizi tahtanın arasına, tahtayı ellerinizin arasına alıp hızlı bir şekilde sürttüğünüzde, yuvarladığınızda yakılan bir ateş aslında. Onun dışında taş balta yapıyor oluruz. Şimdi iki model taş balta gösteriyor olacağım. Biri alt seviye, biri üst seviye şeklinde. Şu an bu yaptığım bir taş bir sopayla yaptım. Taş balta normal, düz, basit. Tah, taşın tahtanın içine sokulduğu bir taş balta. Bunun bir üst seviyesi halatın vesaire kullanıldığı bir balta olacak. Onu da gösteriyor olacağım sizlerle. Şu an kamp ateşi ile ilgili malzemelerin kontrolünü sağlıyorum. Envanterimde eksik, gedik, ihtiyacım olan bir şey var mı diye kontrolünü sağladıktan sonra kamp ateşini yapıyor olacağım ve ateşimizi yakıyor olacağız. Sizlere onun da nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım. Gördüğünüz gibi şu anda yapmış olduğum balta bir üst seviye olan balta. İple sardığım, taşın olduğu daha gelişmiş bir üst seviye baltamız. O yüzden odunun tahtaları, ağaçları vesaire çok daha kolay kırabiliyor olacağım.
Şimdi de kamp ateşini kuruyorum. Sopa istiyor bizden, aynı zamanda tahta istiyor. Yapımı çok zor değil. O yüzden kapının ağzına böyle az önce bahsetmiş olduğum etkenlerden biraz daha realistik olsun, böcek gelmesin, börtü gelmesin gibi seçenekler nedeniyle bu şekilde yapayım dedim. Bir tahtam eksik kaldı. Bir ufak bir tahta arıyor olacağım. Sağımda solumda var mı diye bakıyorum ama tahta buldum, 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 tahta buldum. Şimdi sonuncusunu da yaptım. Geldi. Ne diyor? Köz gerekli diyor şimdi. Burada köz gerekliden kastı ya kömür olacak, kömür koyacağız ya da az önce hani sizlere bahsetmiştim, kuru yaprak. Kuru yaprak olması gerekiyor ki tahtayı yuvarladığım zaman o kuru yaprağın içerisine girip ısınmasını, kıvılcım çıkmasını, kısa sürede alevlenmesini sağlıyor. Bu yüzden buna ihtiyacım olacak. Ateş, ateşi yapmamız bir sonraki bölüme kaldı. Ateşi bir sonraki bölümde yapıyor olacağız. Şu anda bıçağımı da yaptım. Küçük taş bıçağımı da yaptım. Gayet gelişimimiz iyi ilerliyor. Sağlığımız yerinde, herhangi bir zarar yok bizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.